Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Her insanın vücut tipi aynı değildir. Vücut tiplerinden dolayı pek çok sporcu yanlış bir şekilde çalışıyor. Günlük hayatta spor yapıp kilo alamayanlar veya diyet yapmasına rağmen bir türlü kilo veremeyenlerin şikayetlerini sık sık duymaktayız. Doğru şekilde egzersiz ve diyet yapabilmek için bilinmesi gereken vücut tipleri vardır. Maalesef pek çok kişi bu vücut tiplerinden habersiz. Bu videoda gerçek vücut tipinizi ve hedefinize ulaşmanız için yapmanız gerekenleri göstereceğiz. Uzmanlar yetişkin bir erkekte 3 ayrı vücut tipi belirlemiştir. Endomorf, mezomorf ve ektomorf. Kendi vücut tipinizi tanımak kas geliştirmede size yardımcı olacaktır. Daha verimli ve iyi bir vücut gelişimi için beslenmenizi de kas geliştirme programınızla birlikte vücut tipinize göre düzenleyebilirsiniz. 1 numara Ektomorflar. Halk arasında sıska vücut olarak adlandırılmaktadır. İdeal vücut görünümüne ulaşmak için bu vücut tipine sahip olan erkeklerin çok çaba harcaması gerekmekte. Vücudun zayıf olması nedeniyle çok çabuk yorulması da kaçınılmaz olmaktadır. Düzenli olarak spor yapılması gerekmektedir. Vücut tipleri içerisinde en istenilmeyen vücut tipi. Vücudun uzun ve ince olması sıska bir görünüme sebep olmaktadır. Yağ oranı çok azdır. Ektomorf vücut tipine sahip olanların kolları ve bacakları çok ince olmaktadır. Yüksek besin değerlerine sahip olan besinlerin tüketilmesi önemli. Bu kişilerin yaşadığı problemler şunlardır. Kilo almakta zorlanırlar. İnce, narin ve hassas olurlar. Kas yoğunlukları da çok düşüktür. Metabolizma hızlı çalışır, kas kazanmakta zorlanırlar veya kas oranları düşüktür. Bu vücut tipine sahip olanlar spor yapıyorsa eğer kısa ve şiddetli antrenman yapmalıdırlar. Ayrıca protein ve karbonhidrat alımları gün içerisinde fazla olmalı. İdmanlarınız haftada 4-5 saat civarında ve 6-8 tekrar arasında yapmalısınız. Setler arasındaki dinlenme süresini 1,5-2 dakika arası tutabilirsiniz. Çünkü yapınız gereği halsizlik ve çabuk yorulma gibi negatif durumlara sahipsiniz. Çok zor kilo aldıkları için günde 400 kalori yemeleri gerekiyor. 2 numara Mezomorflar. Mezomorf vücut tipine sahip bir kişinin hali hazırda birçok avantajı bulunmaktadır. Geniş bir vücut, gelişmiş kas ve eklemler gibi. Bu vücut tipine sahip olanlar kas geliştirmeye daha müsaittir. Fizikleri doğal olarak gösterişlidir. Diğer vücut tiplerine göre çok şanslı olduklarını söylemek lazım. Herkesin büyük ihtimalle olmak isteyeceği vücut tipidir. Dışarıdan herkesin sahip olmak istediği bir vücut tipi olarak görünse de her vücut tipinin bir eksiği vardır. Mezomorf yapısına sahip olan insanların hayatlarında eğer hareket olmazsa çok çabuk bir şekilde psikolojileri bozulur. Hassas konularda çok dikkatli olmaları gerekiyor. Bu vücut tipinin özelliklerini şöyle de anlatabiliriz. Atletik ve kaslı bir vücuda sahiptir. Sağlam ve dayanıklı olur. Kaslı vücuda sahiptir. Kadınlar kum saatini, erkekler ise dikdörtgeni andırır. Duruşları nizamidir ve kas kazanımları ise çok kolaydır.
Bu vücut tipine sahipseniz doğuştan spor için doğduğunuzu gösterir. Yapacağınız her vücut çalışması size fayda olarak dönecektir. Kolayca kas yakabiliyor ve yağ yakabiliyor olmanız antrenmanı gevşetebileceğiniz anlamına gelmiyor. Sürekli kaslı ve dik durmak için hacim, güç ve dayanıklılık konularında çalışmalısınız. Tüm vücudun üzerine bütünlük bir antrenman ile başlayabilir ve daha sonra kademeli olarak efor seviyesini arttırabilir. Sonuç alma kapasitesi yüksek de olsa ilerlemek için gerekli olan dinlenme sürelerine uymalıdır. 3 numara Endomorflar. Endomorflar ise ektomorfların tam tersidir. Endomorflar tip olarak daha kısa, tıknaz olurlar ve kolay kilo alırlar. Endomorflar nispeten daha kolay kas yaparken belleri de kalındır. Kolay kilo alırlar ve vermekte zorlanırlar. Bu gerçeğe dayanarak bu tipe sahip olmak hem nimet hem de lanettir. Bu kişiler çok güçlü olmalarıyla da bilinir. Yapı olarak elleri ağırdır. Ayrıca yavaş metabolizması sebebiyle yağ oranını arttırmaya ve kilo almaya müsait bir yapısı vardır. Genellikle karın bölgesi ve bacaklar etkilenir. Sonuç olarak vücudunu uyumlu bir hale getirmek ve kilosunu dengelemek için iki kat çaba sarf etmesi gerekmektedir. Endomorflar armut tipi olarak görebilirsiniz. Vücutları yuvarlak hatlara sahiptir. Yapısal olarak vücut yumuşaktır, kalın kemiklidirler. Kilo vermekte çok zorlanırlar. Kasları gelişmemiştir ancak düzenli çalışma ile çabuk kas kazanabilirler. Dediğimiz gibi eğer spor yapıyorlarsa sürekli düzenli ve disiplinli bir şekilde zayıflamaları gerekiyor. Eğer uzun süreli ve hızlı antrenman yaparlarsa metabolizma hızlarını maksimum seviyeye çıkartırlar. Önerilen bu yöndedir. Eğer kilo vermeye çalışıyorlarsa karbonhidratı belirli bir seviyeye düşürmelidirler. Ayrıca haftada 3-4 defa kardiyo yapmaları gerekmektedir. Beden yağınızı kontrol altında tutmak için sadece direnç egzersizlerine değil, birçok dayanıklılık egzersizine de ihtiyacınız olacaktır. Bu da kardiyo çalışmanın antrenmanınızın vazgeçilmez bir parçası haline geleceğini işaret ediyor. Kendi vücut tipinizi yansıtan grup kesinlikle arzu ettiğiniz fiziğe ulaşamayacağınız anlamına gelmez. Başlangıç silüetinizden yola çıkarak eforunuzu çalıştıkça ihtiyacınıza göre arttırmalısınız. Aynı zamanda ara vücut tipleri de bulunduğunu unutmayın. Kendi vücut tipinizi bu ara tipler yardımıyla daha doğru belirleyebilirsiniz. Fiziğinize uygun bir kas geliştirme programı belirlemek için mutlaka bir spor koçundan tavsiye alın. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.